Orospu evladı. Soygundur bu, in.
Oh my god.
İnsene be orospu çocuğu.
ya.
Korkmamış yeterince.
Yok ya, korkmuyor. Ananı.
Sağ ol ya, gerçekten çok teşekkürler.
Tamam, arabayı aldık lan.
Tamam, ben alıyorum.
Kola da içmiyorum artık. Alo.
Yo, you safe?
Aha, ben geçtim de şehre. Yüncülük yapıyorum ya.
Okay, okay, nice one, nice one, Cafer, nice
Sağ ol, sağ ol ya. Bolarımız yok. Allah!
Oh! Cafer, Cafer.
Niye yok?
Henüz o kadar gelişmedik diyelim.
Şefim ne yapıyor şefim?
Arkadaşlar departmana hoş geldiniz. Yeni göreviniz hayırlı olsun. Ben Ersin Commander.
Neler yapıyorlar?
Şimdi önünüzdeki iki hedefi vurmanız lazım. Bir tanesi Bedan, öbürü Özgür.
Şefim hayır.
İndirin.
Ben hariç. Yalvarırım ben.
Kaçacak yerin yok. En başından beri söylüyorum. Teslim ol.
Hayır, var. Var, bulacağım. Vardır illa bir yer.
Yok.
Okey, saklambaç oynayalım. Kapayın gözünüzü.
Sana
Yok. Kapayın gözünüzü. Ona kadar sayın, kaçayım sonra bulun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Okey, on saniye. bir, iki, üç.
Yes. Don't run after me.
Dört.
Why are, why are you running, eh?
E- Why are you running?
Why are you running? Stay away. Stay where I will shoot. Stay away.
Hadi oğlum Ayaz.
Evet, Ayaz'dan
Aynen böyle, aynen böyle.
Aynen aynen aynen.
aynen. Başı sallanan bir yumruk. Taner ardından çok güzel bir yumrukla karşılık verdi.
Ayaz hadi Ayaz yeri.
Ayaz yerde, Taner güzel bir tekme geldi.
Helal tüm kahpelik, ipnelik, şerefsizlik, otçukları.
Evet, Taner yere. Ayaz.
Ayaz mermer yumrukluyor.
Yakalamamız gereken yarışçılar var için. Hadi hadi. Onun sik. Abi aklım çıktı ama.
Hepsi orospu evladıdır büyük ihtimal.
Hey, hey. Şefim bebek ya.
Saçma sapan hareketler yapma. Silahını bırak şimdi.
Nasıl etkisiz hale getirildi? Ya bize böyle adamların çocuğundan hayır gelir mi? Yapma gözünü seveyim ya.
Bebek ama daha.
Ya bebek falan. Ananı sikeyim, ne oluyor lan?
Desteğe ihtiyacım.
Anlaşıldı, geliyorum.